Selamünaleyküm değerli dostlar, güzel insanlar. Sabah şeriflerimiz nurlu, feyizli olsun. Cuma'nın rahmeti, bereketi sağanak sağanak üzerimize doğsun. Bugün günlerden Cuma. Değerli dostlar, biz Müslümanlar olarak hayatımızda kullanmış olduğumuz çeşitli deyimler ve kavramlar var. Bunlardan birçoklarının altı boşaltılmış, ters düz edilmiş kavramlar var. Onlardan bir tanesini bugün sizinle paylaşmak istiyorum. Hani deriz ya sürekli, hiç ölmeyecekmiş gibi dünyaya, yarın ölecekmiş gibi ahirete çalışmak lazım diye. Bunu söylediğimiz zaman altına genellikle şu manayı dolduruyor çoğunlukla avam. Hiç ölmeyecekmiş gibi dünyaya, yani öyle çalış çabala, öyle çalış çabala ki bütün varlığını, bütün kazanımlarını dünyaya teksif et, dünya için çalış, zira hiç ölmeyeceksin, sürekli burada duracaksın gibi bir mana yükleniyor. Yarın ölecekmiş gibi de ahirete çalış deniliyor. Yani nasıl olsa yarın öleceksin, dolayısıyla e, öleceğin hayata önem ve ihtimam gösterme. Sen hiç ölmeyeceğin, sürekli yaşayacak olduğun dünyaya kazanımlarını çoğalt anlamında tam ters düz ediliyor. Oysa ki bunun orijinali, aslı hiç ölmeyecekmiş gibi dünyaya, yani e, eğer yarın öleceksen veya en kısa zamanda bir an önce sana ölüm meleği gelecekse o zaman eksikliklerini bir an önce tamamla. Dünya işlerini nasıl olsa yarın da yaparsın e, anlamında bir mana yüklenmesi gerektiği halde maalesef ters düz etmişiz ve dünya perest olmuşuz. Oysa ki Müslüman akşamın işini sabaha bırakmama azmi gayret içerisinde olması lazım. Zira Cenab-ı Hak Azze ve Celle Hazretleri Bismillah وَعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينَ. Sana ölüm meleği gelinceye kadar, o yakın dediğimiz ölüm acısını tatma anı gelene kadar Rabbine kulluk yap. Gerçi altyapıyı sağlamlaştırır, olgunlaştırır ve onun üzerine hayatımızı bina edersek alıp verdiğimiz her nefes ibadettir. İaşe temini için atmış olduğumuz her adım, akıtmış olduğumuz her ter, yaşamış olduğumuz e, her an ibadettir. Onun içinde sabah kalktığımızda ya Allah Bismillah deyip güzelce abdestimizi alıp sabah namazımızı kılıp, imkanımız varsa camilere koşup, yoksa evimizde namazımızı kılıp besmele ile Kapımızı açar ve Rabbimize tevekkül eder ve bu duygu ve düşünce ile helalinden kazanma azmi ve gayreti içerisinde olursak o andan itibaren akşam evimize dönene kadar sevap işlemiş ve kulluk yapmış oluruz. Çokları diyor ya, çalışmak da ibadettir. Sen bakma benim namaz kılmadığıma, bakma hacca gitmediğime, bakma hayır hasenat yapmadığıma, çoluğumun çocuğumun iaşesini temin etmem de ibadet değil mi diyor. Evet, ibadet. Lakin ibadetin ibadete dönüşebilmek için, eylemlerin ibadet olabilmesi için belirli şartlar yerine getirilmesi lazım. Mesela siz niyet etmeden ve diğer şartlarını yerine getirmeden eğilseniz, doğrulsanız, yatsanız, kalksanız bundan namaz sevabı alabilir misiniz? Alamazsınız. Namaz sevabı alabilmek için her şeyden önce ön hazırlığı, altyapıyı sağlamlaştırıp ondan sonra niyet edip ve kıbleye dönüp Allahu Ekber diye giriş yapıp ve giriş yaptıktan sonra da uymanız gereken kurallara uyarak şartlarına uygun şekilde namazı ikame ederseniz, o eylemleri o şekilde o şartlar altında yaparsanız ancak o zaman namaz sevabı alırsınız. Aksi takdirde jimnastik hareketlerinden öte geçmez. Evet değerli dostlar, gelin artık kulak dolgunluğuyla hayatımızı idame ettirme yerine, alışkanlıklar yerine, adetler yerine kuralları, Kur'an-ı Kerim'i ve sünnet-i Nebi'yi baş tacı edelim. Onların bize telkin etmiş olduğu ilkeler doğrultusunda hayatımızı tanzim edelim, süsleyelim ki yapmış olduğumuz eylemler adetten ibadete dönüşsün. Eylemden, söylemden ibaret olmasın, ruhumuza, kalbimize, gönlümüze nüfuz etsin ki bu bizim hem dünyamızı hem de ukbamızı tamir etsin ve sonunda pişmanlık yaşatmasın. Evet, nedamet duymamak, eyvah dememek arzu ve ümidiyle hepinizi Yüce Mevlam'a emanet ediyorum. Allah'a emanet olun. Selamun aleyküm. Hayırlı cumalar değerli dostlar.